Hayır, olamaz.
Bütün hediyelerle Abhi'nin dostu Purab ilgileniyordu. Onu odada mı unuttu acaba? Gidip bir bakayım.
Purab gidiyor.
Onu yakalamalıyız. Hadi.
Nerede?
Çıkışa gitmiş olmalı. Ben peşinden gideceğim.
Tamam.
Amca?
Şu anda biraz meşgulüm, tamam mı?
Pragya, ben de seni arıyordum. Abhi'nin pastası geldi. Saat 9 oluyor.
Lütfen sen hallet. Pastayı al hadi.
Ama neden? Pragya dinlemedi. Tüm sorumluluğu bana bırakıp gitti. Şimdi Abhi yarım bir pasta kesecek. Çünkü <laughs> diğer yarısını ben yiyeceğim. <laughs>
Purab bu odaya girip durdu. Pragya da buraya gelmişti. Hediyelerle. Belki de hediyemi bu odaya getirmişlerdir.
<laughs> İçecekleri dağıtın. Ne haber? Millet, işte döndüm. <laughs> Ne bekliyorsunuz? Dağıtın, dağıtın, dağıtın.
Bunlar da ne böyle?
Bana hep utangaç olmamayı öğretmiştin değil mi büyük anne?
Bu doğru, evet.
Ha? O zaman endişelenme ve şeker ye hadi.
Ama bunlar...
Ama filan yok. Torunun öyle diyor. Hadi.
Hepsini mi?
Birle başla büyük anne. Hadi. Teyze.
Ha.
Heh.
Alacak mısın? Vereyim mi?
Yo, ben alırım da bunlar ne? Neden yani?
Hadi al bir tane. Hadi. <laughs> Bir tane daha mı?
Bu ne?
Aa, al teyze. Al iki tane hadi.
Söylesene, ne oluyor?
Söylerim söylerim. Aa, amca, yenge ne harika görünüyorsunuz. <laughs> Hadi yengeme de verin. Versenize. Hadi alsana yenge. Bir.
Ah!
Hepsini değil.
Ah! <chuckles>
İki. Heh, amcama da kalsın.
Ama...
Buyur amca. Heh. Hadi amca, daha Mitali yenge bekliyor. Raj abi de alacak.
Ne?
Ah!
Aa.
Aa, Mitali yenge bak en sevdiğin. Hadi.
Çikolata, şeker.
Şeker.
Evet.
Ama neden?
Söylerim, al önce.
Ya söylesene.
Ama
İstemiyor musun?
Yo, istiyorum, istiyorum. Bekle.
Ah.
İyi de neden bunlar?
Hadi diğerlerine de dağıt.
Abi ne olduğunu söylesene bize.
Keşke söyleyebilsem ama sorun şu ki bana söyleme dendiği için söyleyemiyorum.
Ya tamam da En azından konuyu söyle.
Evet, neden şeker dağıttığını söylemen lazım bize.
Çünkü o insanın söyledikleri şeker gibiydi.
Kimden bahsediyor?
Ben de şeker dağıtıyorum. Daha ne diyebilirim?
Ne?
Evet.
Ne?
Aa, ruhlardan mı bahsediyorsun sen?
Baba, amcam korku hikayesi mi anlatıyor?
Ay, Babli, korku hikayesi değil. Aşk hikayesi.
Ha.
Aşk hikayesi mi?
Hı hı.
Abi, sen ya bizimle dalga geçiyorsun ya da zamanımızı harcıyorsun.
Hı. Neden bunu yapayım teyze? Ah, zaman durdu aslında. Bana doğruyu söylediğinden beri zaman durdu.
Abi, beni dinle.
Evet. Hı.
Lafı dolandırma artık. Eğer bunu yaparsan şeker dağıttığın herkesi üzersin, ona göre oğlum.
Evet.
Ya hadi artık. Bize ne olduğunu söyle de bitsin şu gerilim. Artık buna daha fazla dayanamayacağız.
Evet.
Piyangoyu mu kazandın yani?
Piyango değil, büyük piyangoyu kazandım Raca abi.
Öyle mi?
Evet, ne demişler? Tanrı sevdiklerini şeyle kutsarmış, şeyle.
Neyle?
Bollukla, bollukla, evet, bollukla.
Bolluk, bolluk.
Beni bollukla kutsadı. Her şeye sahibim ve çok mutluyum. Çok, çok.
Neden misafirleri de şeker dağıtmıyorsun? Parti veriyoruz. Herkese dağıtsana.
Evet.
Git. Hadi herkese dağıt, herkese.
Aa, özel mi konuşacaksınız?
Evet, özel tabii.
Bence onun için planladığımız sürprizi öğrendi bu çocuk.
Ha?
Evet abla, sürprizi biliyor kesin. Pragya demin yanındaydı. Bu yüzden herkese şeker dağıtıyor bence.
Peki planı abiye kim söyledi? Ha?
Hayır.
Ama ben...
Yoksa sen miydin?
Hayır, ben değildim. Ben her şeyi yiyebilirim ama sırları içimde saklayamam. Yine de kimseye bir şey söylemedim. Bu yüzden karnım ağrıyor.
Bitti mi?
Evet.
Evet, evet.
Evet. Bitti bitti.
Tebrik ederim. Demek bitti ha. Harika. <laughs> Ha.
Bak oğlum, ben fazla düşünemeyecek kadar yaşlıyım artık. Bu yüzden de ne söyleyeceksen söyle. Neden şeker dağıtıyorsun ha?
Haydi büyük anne, sen 100 yıl yaşarsın. Harikasın sen. Harika.
Sakın konuyu değiştirmeye çalışma. Söyle bakayım.
Abi bak, herkese şeker dağıttın, herkes sevindi, tamam mı? Artık seni tebrik etmeyi hak ediyoruz, öyle değil mi? Ama neyi kutladığımızı bilmezsek nasıl tebrik edeceğiz söyler misin?
Çok mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Oo, söyle artık
<laughs>
Abi.
oğlum.
Oo.
Söylemeyeceğim.
Oo.
Söylemeyeceğim.
Abi.
Ailenden mi saklayacaksın?
Ne ailesiymiş o? Ha? Sabahtan beri neredeydiniz? Ha? Hepiniz benden bir sır sakladınız.
Ben de sizden saklıyorum işte.
Aa, ne saklamışız?
Bu partinin niçin olduğunu tabii ki.
Ne içinmiş?
Ne için?
Ne içinmiş?
O zaman sen sebebi biliyorsun.
Rock yıldızı abiden saklayamazsınız.
<laughs>
Bu yüzden kesin artık oyunu.
Peki.
Hı.
Artık öğrendiğine göre bir ricam var. Bunu Pragya'ya söyle.
Ya hayır hayır. Pragya'ya bir şey söylemedim. Hiçbir şey.
Çok şükür, çok şükür.
Hatta her şeyi bana söyleyen oydu. İki sırrı da açıkladı.
Abi, bak oğlum, bunu biliyorsun.
Hı. <laughs> Hı. Ha.
Sen şöyle yap. Pragya'ya söyleme. Çünkü bu sürpriz parti için çok çalıştı. Bilmiyormuş gibi yap da bunun öğrenmesin oğlum. Tamam mı? Çok iyi olur öyle.
Yo yo yo. Ne diyorsun? Ona yalan söylemem. Ya yanlışlıkla söylersem? O zaman kendimi çok kötü hissederim. Sen bunu iyi bilirsin Mitali yenge.
Ben kimseye bir şey söylemedim.
Öyle mi? <laughs> Şaka yapıyorum büyük anne. Sen ne söylersen ben onu yaparım.
Aferin sana.
Kimseye bir şey söylemem.
Amca, sır ortaya çıktığına göre iyi ki doğdun.
Teşekkürler Babli.
İyi ki doğdun.
<laughs> Teşekkürler.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Sağ olun.
Mutlu yıllar oğlum. Benden uzun yaşayasın.
Büyük anne, 100 yaşımı görmeyecek misin ha?
200 olsun.
<laughs>
İyi ki doğdun.
Büyük anne, artık kutlayabilir miyiz?
Ne var?
Aa, evet, evet, evet.
İyi ki doğdun abi.
Peki ya fotoğraf?
Ne?
İyi ki doğdun.
Aa, evet.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkürler.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Gülümseyin.
Tamam. Harika.
Sonunda kutlayabildik.
Sonunda yaş günüm. <laughs>
İyi ki doğdun abi.
Teşekkür ederim.
Sarılayım mı? İyi ki doğdun.
Bütün hediyeleri buraya koymuş. Benimki nerede? Nereye koydular onu? Bomba dedektörü. O zaman Prap hepsini kontrol etmiş. Hayır, bu olamaz. Bunu yaptıysa hediyemde bomba olduğunu anlamıştır. Hayır, o bunu öğrenemez. Gerçeği öğrenemez. Ona planımı kim söyledi? Nasıl öğrendi? Kim söyledi?
Ben söyledim.
Ölümle yaşama sadece Tanrı karar verebilir. Bu hakkı nasıl kendinde görebilirsin sen?
Simonika mı?
Evet Dişa. Onu hediyelere bakarken gördüm. Sonra Pragya ile onu yakalamaya çalıştık ama ortadan kayboldu. Döndüğüm zaman da Pragya ortada yoktu.
Beni takip ettikten sonra ne oldu peki?
Çok hızlı gidiyordum ve Pragya da hemen arkamdan geliyordu. Ama sonra ortadan kayboldu işte.
Onu nasıl yalnız bırakabilirsin? Ya katil onu öldürürse? Çok korkuyorum Purab.
Ben de onun için endişeleniyorum. Ama bunu kimseye söyleyemeyiz, tamam mı? Bu yüzden onu bulmamız gerekiyor. Tamam mı? Hadi.
Hadi.
Hey! Siz evlenmediniz mi? Yine mi kaçıyorsunuz?
Enişte.
Abi sen burada ne yapıyorsun?
Ne sanıyorsunuz benden bir şey sakladığınızda bunu öğrenemeyeceğimi mi? Hı?
Ne öğrendin sen?
Her şeyi öğrendim, bu yüzden numara yapmayın.
Ben de bunu soruyorum işte. Sen ne öğrendin?
Benden sakladığınız şeyi.
Ama bunu Pragya'ya bile...
Kesinlikle. Pragya. Bu partiyi onun için ayarlamadınız mı?
Evet.
Çok harika bir sürpriz. Beğendim.
Onu mu öğrendin?
Tabii ki benden kaçmaz. Her şeyi anlarım.
Tabii. <laughs> Kim senden sır saklayabilir ki?
Peki Pragya'ya söyledin mi? Nerede o şimdi?
Şaka mı bu? Kes dalgayı. Senin yanındaydı ya.
Ah, evet benimleydi ama sonra bir yere kadar gitti ve ben odaya gittiğini sanmıştım.
Hayır, odada değil.
Aa, tamam, ben gidip onu arayayım o zaman. Gel Dişa.
Tamam.
Hadi.
Ama nereye gitti? Sürprizinin bozulduğunu öğrendiği zaman Tombiş'in buna çok üzülecek.
Defalarca kandırıldım ama senin ihanet etmeni hiç beklemezdim. Sana iş verdim ben, sana kapımı açtım. Burada kalırken kocamı öldürmeye çalıştın. Bu ne cüret? Aslında sana bu cüreti ben verdim. Çünkü ben sana çok güvenmiştim. Ama sana kim güvenmez ki? Sahte gözyaşlarını gören herkes sana inanabilirdi. Ama senin bu kadar yalancı olduğunu gerçekten hiç anlamamışım. Sana hayatımdaki her şeyi anlattım. Ama sana defalarca söylediğim şeyi unutmuşsun.
Bomba nerede?
Ne kadar yüzsüzsün sen! Yakalandığın halde hala bombayı mı soruyorsun? Ben sana güvenmiştim. Aslında evine geldiğim gün gerçek yüzünü anlamam gerekirdi. O gün bile nasıl bir oyunla beni kandırmayı
Kes saçmalamayı! Bomba nerede?
Bomba ekibinde çoktan etkisiz hale getirildi.
<laughs> Hayır. Bu imkansız. Yalan söylüyorsun.
İyi, bekle o zaman. Ayarladığın saate kadar bekle ve yalan mı gerçek mi öğren o zaman.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Planın başarısız olamaz. Çekil, çekil yolumdan.
Planın başarısız oldu Simonika. Hepsi ahmaklığın yüzünden.
Ahmak olan ben değilim. Ahmak olan asıl sensin. Planım başarısız olamaz.
Planın başarısız oldu ve hepsi senin suçun. Her suçlu bir iz bırakır. Sen de aynı şeyi yaptın işte. Miraj Bodi'nin dükkanına gittiğin zaman, imzalı hediye kutusunu aldığın zaman hata yaptın. Ne yazmıştın üstüne? İyi ki doğdun rock yıldızı Abhi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.